Alanyaspor ve Kasımpaşa beraberliklerini unutturmak isteyen Fenerbahçe ne yazık ki bugün istediği sonucu elde edemedi. Bunun da en büyük nedenlerinden biri e, maça başlanan kadro. E, maça bütün spor kamuoyu kadroyu görünce bir afalladı. E, çünkü orta saha bayağı zayıf gözüküyordu ki öyle de oldu. Zagrebli oyuncular e, Fenerbahçe orta sahasını elini kolunu sallaya sallaya geçti. E, bu Avrupa'da bu yumuşak karın ne yazık ki böyle sonuçlar doğurabilir. E, bu tip deplasmanlarda, özellikle Zagreb gibi takımlara karşı oynanan deplasmanlarda e, ikili mücadeleler önemli. Orada sert çetin mücadeleler, mücadeleler vermek lazım. E, takım olarak Fenerbahçe'nin ayakta kalması gerekirdi ikili mücadelelerde ama öyle bir mücadele de izlemedik çünkü rahat rahat geçtiler orta sahayı.